Merhaba, hoş geldin. Yunan mitolojisinde farklı özelliklere, güçlere sahip pek çok tanrıdan bahsedilir. Zeus, Poseidon, Ares gibi tanrılar Yunan mitolojisindeki önemli, popüler, bilinen tanrılardır. Bununla birlikte Yunan mitolojisinde yer aldığı halde bizlerin pek bilmediği, duymadığı daha önemsiz tanrılar vardır. Gelin hep birlikte bu videoda bu daha önemsiz olan tanrıları yakından tanıyalım. İyi seyirler. Boreas, Kuzey Rüzgarı. Boreas genellikle haşin ve güvenilmez olarak tanımlanırdı. Eris, çatışma ve uzlaşmazlık tanrıçası. Genellikle Ares'le birlikte savaş alanında hazır bulunurdu. Eros, aşk tanrısı. Özellikle şehvi aşkın tanrısı. Eros genellikle bir yay ve ok taşır durumda betimlenirdi. Altın uçlu okları aşık ederken kurşun uçlu okları nefrete ya da en azından ilgisizliğe yol açardı. Kimi zaman da aşkın gözü kör olduğundan bu tanrı da gözleri bağlanmış olarak resmedilirdi. Eurus, doğu rüzgarı. Genellikle ıslık ve fırtınalı olarak betimlenirdi. Kaderler, İnsanların yaşamlarını belirlemekle sorumlu üç tanrıçaydı. Bu tanrıçalar her bireyin yaşam ipini dokur, ölçer ve keserdi. Bazı söylencelere göre birinin iyi ya da kötü olmasına da karar verebilirdi. Hebe, gençlik tanrıçası. Zeus ve Hera'nın kızı olan Hebe bir süre tanrıların sakiliğini yaptı. Daha sonra Herakles Olimpos dağındaki tanrılara katılınca onun eşi oldu. Hymen, evlilik tanrısı. Genellikle bir düğün alayının başında betimlenirdi. İris, gökkuşağı tanrıçası. Dünya ile gökyüzünü birleştiren İris, tanrıların habercilerinden biriydi. Nemesis, intikam tanrıçası. Genellikle haksızlığa uğramış kişilerin öcünü alması istenirdi. Ama aynı zamanda aşırılıkları engelleme görevi de vardı. Nike, zafer tanrıçası. Genellikle Zeus'un yanında yer alan Nike, fatihleri ve zafer kazananları ziyaret eder, başlarının üstünde bir zafer tacı tutardı. Notus, güney rüzgarı. Genellikle ılık ve nemli bir esinti olarak betimlenirdi. Bununla beraber sonbaharda öfkelenip ürünleri mahveden fırtınalara dönüşürdü. Thanatos, ölüm tanrısı. Thanatos, uyku tanrısı Hypnos'un ikiz kardeşiydi. Bir insanın yaşam ipliği kısalınca Thanatos o ölümlüyü ziyaret eder ve saçından bir tutam keserdi.
Böylece o ölümlü Hades'e adanmış olurdu. Tyche, şans tanrıçası ve şansın simgesi. Tyche deniz perilerinden biriydi. Zephyrus, batı rüzgarı. İlkbahar esintilerinin tanrısı, tüm rüzgar tanrılarının en sevecen olanıydı. Bununla birlikte Zephyrus'un da acımasız yanı vardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.